Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle merhaba arkadaşlar. Hint bülbüllerimizin kafesini temizleyeceğiz. Bunların kafes temizliğini çek. Ben hastalandım dün yani. Hastayım, boğazım çok kötü. Şimdi bunları bir alalım bakalım. Kuşlarımızı alalım bakalım. Hemen. Şimdi bir dakika şu kameraya bir şey yapayım. Ya da şöyle yapayım ya, görün buradan. Heh, şöyle yapayım da görün buradan hani aldığımı. Anam kapı şey düşüyordu. Anam kamera düştü. Ay yakaladım kızımı. Kızımı yakaladım bir dakika. Arkadaşlar kızımı yakaladım. Bir dakika. Bir dakika. Anam bir dakika bir dakika. Aha da. Bakın. Şimdi bunun içine koyalım. Anam.
Atamazsın Efe ya.
Koydum kızımı. Şimdi erkeği de alalım. Şu kafesi temizlemeye başlayalım o zaman.
Biri dursun.
Ben de kafesi temizleyeceğim anne. Aldım erkeği de. Arkadaşlar.
Koy koy çabuk koy.
Erkeği göstermeyeceğim. Erkekler çünkü çok seri olurlar. Tamam. Şu kuşları şu içeri aldım.
Kafesin haline bak.
Kafes ağzına sıçmışlar. Bir şey yok ki şimdi. Tülü bir dakika şu arkadaşlar. Şimdi başta tülü açalım. Kuşlar fedeni şaşırıyor. Çocuklar. Ha bu arada arkadaşlar civcivlerimiz gelmiyor. Yani civciv yok şu an. Onlar da yakında sahipleneceğim. Civciv yok şu an yani. Şimdi ama o ne lan öyle? Bir dakika. Ana zebra finch'in tüyü çıkmış lan. Bu nasıl çıkmış? Allah, demek ki bunlar yoluşuyorlar arada. Şimdi arkadaşlar. Bir dakika şu yemlikleri alayım. Oğlum bu ne biçim bir yuva tasarımı lan? İnsan şunu şöyle yapar bak. İnsan şunu şöyle yapar. Zaten tüneyi sarmışsınız da. Dur. Bunu şöyle yapacağım kanka. Bu dışarı taşmayacak. Şöyle yapacağım bunu ki dışarı taşmasın kanka. Yani anladın mı beni şimdi? Şimdi Bu kuşlar güya üreme güçleri yüksek, hiç üremiyorlar arkadaşlar. Oğlum bu kuş kumu da değişim. Kaç senelik kuş kumu lan? Hadi lan. Kaç senelik kuş kumu lan kafaslarında duruyor. Ha zaten bitmiş lan kuş kumları. Şimdi şöyle alayım. Şöyle çıkarayım. Hadi ben bunu hep gece yapacağım. Bir dakika. Arkadaşlar Hintlerimizin kafesi şu şekilde olmaya başladı. Ben oraları hazırlıyorum. Şunu da takalım. Bakın. Şu kafesin şunu taksana anne. Hintlerimiz de burada bakın, Hint bülbüllerimiz. Erkeğimizin de tüyü